Nasıl ekonomi? Memnun musunuz?
Çok şükür, teşekkür ederim ablacığım. Sağ olasın.
İyiyim diyorsun.
İyiyim, çok şükür, teşekkür ederim.
Evli misin? Çoluk çocuk var mı?
Var, var, var. İki tane.
Ne kadar alıyorsunuz maaş?
Asgari ücret alıyoruz işte.
Ev kirası var mı?
Babamın kendi eski evinde oturuyorum ben. Memlekette oturuyorum ben. Çok şükür bir sıkıntımız yok yani. Ama inşallah daha iyi olacak diye düşünüyorum.
14 bin alanlar nasıl geçiniyorlar sizce emekliler?
Valla şimdi bu devirde zor tabii. Ama tabii şimdi ekonomi eskiye göre biraz daha kötü. Ama şimdi onların yaşam tarzları biraz farklı oluyor. Büyük şehirlerde 14 euro almak geçim biraz zor. Ama kırsal kesimde belki biraz daha şey olabilir ama büyük şehirlerde biraz zor tabii o. Ama başka bir şey soracağınız varsa ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Memnunuz ya. Ben Denizli'den geldim, tatildeyim bak. Para var, çare var.
Herkes sizin gibi mi?
Evet. Çalışan ekmek var.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Gerçekten berbat.
Memnun musunuz? Nasıl gidişat?
Memnun değilim. <laughs> Hiç memnun değilim.
Çalışıyor musun? Okuyor musun?
Çalışıyorum. Yok, ben çalışıyorum.
Nasıl, yetiyor mu?
<laughs> Yetmiyor abla. Bir tatile giriyoruz, 50-60 bin liradan aşağı çıkamıyoruz. Bu kadar.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Ben 50 bin lira alıyorum. CNC operatörüyüm. Bu kadar. Söyleyecek başka bir şeyim yok.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Olduğu kadar.
İdare ediyorum.
Evet, aynen öyle. İdare.
Nasıl, geçinebiliyor musunuz? Emekli misiniz?
Eşim emekliydi. Onun parasıyla geçiniyorum. Evet.
Orta yerde gidiyorum.
İşte aynen öyle.
Bayram geçti. Alışveriş yaptınız mı? Kurbanlık aldınız mı?
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, çok şükür.
Aldım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yorum yok.
Neden?
Yok.
Nasıl çarşı, pazar, alışveriş? Ne aldın?
Hiçbir şey almadım kızım. Alacak durumda yok.
Geziyorum öyle boş boş.
Geziyorum boşu boşuna. Yorum da bundan sonra yok.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol.
Çok memnunum. Aşırı derecede memnunum.
Evet, Her yer dolu bak, her yer dolu.
Allah razı olsun. Cumhur Allah Başımızdan eksik etmesin.
Her yer dolu bak, para yok demesin kimse.
Çok iyi,
Çay bahçeleri, ortalık, her yer dolu.
Bizim diyeceğimiz bu kadar. Allah razı olsun. Allah bunları başımızdan eksik etmesin.
Çok teşekkürler, sağ olun. Gidişattan memnun musunuz?
Bayram geldi mi gördünüz mü?
Genel olarak
Cevap. Bayram geldi mi gördünüz mü?
Adı vardı.
Adı vardı. Artık ona Yunan adı oldu herhalde. O biz adını da unuttuk.
Yapmadın mı alışveriş? Kurban kesmedin mi?
Hayır.
Emekli misiniz? Nasıl geçiniyorsunuz?
Çalışıyoruz diyelim. Ama kiramızı ancak çalışıyoruz.
Karın tokluğuna.
Yarı aç yarı tok diyelim. Dürüst olalım. Öyle.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Nereden memnun olacağız yavrum?
Emekli misin?
Amcada var mı emeklilik?
Amcadan var işte. Amcadan var.
Yetiyor mu?
Yeter mi? Şu devirde yeter mi aldı? Ev kira. Yetmiyor.
Emekli parası verdiklerine kadar.
Bu da kızım, beraber yaşıyoruz.
Gene yetmiyor.
Yetmez.
20 bin lira kira olunca ne olacak? Aldığın paraya bakıyorsun, 20 bin lira kira veriyor. Bunun yanında elektriği, suyu, yeme içme hiçbir şey yetmiyor. Geç,
Değil ya.
Bayram geçti. Ne yaptınız? Kurban kestiniz mi?
Otur.
Hayır. Yok, para yok ki kurban olsa. Kurban ben olacağım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Nasıl gidişat?
Gidişat kötü. <laughs> Beraberiz.
Bana da sorun. Gidişat hiç iyi değil.
Teşekkür ederim.
Biz gençler hiç iyi değil. Biz üniversitede okuyoruz. Üniversite bitti. Bizim şu an evde annemizin babamızın yanında olmamız lazım. Biz burada çalışıyoruz.
Gençlerin %51'i ülkede mutluymuş. Mutlu musun?
Hiç değilim. Mutlu değilim. Ben çalışacağım. Ben gidip ailemle tatil yapacağım yerde burada Antalya'da çalışıyorum. Benim memleketim burası değil. Ben Şırnaklıyım, burada çalışmaya gelmişim.
Mecburiyetten.
Mecburiyetten üniversite okuyan bir insanım ve ailem sıkışık. Ben onlara yük olmak istemedim. Burada çalışmak zorundayız yani. Ve bu durum bizi hiç mutlu etmiyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biraz daha indirim yapsın. <laughs>
Vallahi hiç memnun değilim ekonomiden. Asgari ücretle çalışıyorum. Yetmiyor yani. Ay başını zor.
Ev kirası var mı?
Var. 15 bin ev kirası veriyorum. Asgari ücret aldım. Hiç de memnun değilim ekonomiden yani.
Ek iş bile yapıyor musun yoksa?
Ek iş düşünüyorum yapmayı. <laughs>
Yoksa yetişmeyecek de.
Aynen. Yetişmiyor zaten. Kredi kartlarıyla geçiniyoruz. Kredi kartlarına veriyoruz kendimizi. Yapacak bir şey yok.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Her şey çok pahalı, aşırı. Şu an 1 milyon parası olan hiçbir şey alamıyor. Eskiden 100 bin lira parası olan en azından bir artı bir ev bile alabiliyordu. Yani krediler, ne bileyim bilmiyorum, çok aşırı derecede. Eskiden yani 20 bin liran varsa ev alabiliyordun kredi çekip, ama şu an 1 milyon olsa bile ev alacak durumda değil kimse. Çünkü 1 milyon ev yok ama peşinat verse bile alamaz bankadan.
1 milyona ev yok zaten.
Yüzde yani bilmem kaç, 70 faiz oranı var.
4,5.
Tabii ki de yani yazık günah yani, bilmiyorum böyle ne olacak. Dolar molar çökse diye yapay zeka dolar çökecek diyor ama doğru mu değil mi?
Nasıl düzeliriz?
Hiç bilmiyorum, fikrim yok. Ama
Bir değişim mi olması gerekiyor yoksa başka şeyler mi olması gerekiyor ya da bir yeni bir düzenlemeler mi lazım?
yeni düzenlemeler tabii ki de lazım. Yani mutlaka gerekiyor. Vallahi bu konuyla ilgili ne desem, zeytini 30 liraya alıyorduk eskiden. Eskiden derken 2 sene önce, 3 sene önce. Şimdi 400 lira, 350-400 lira kilosu. Bir tereyağı bile 50 liraydı. Peynir 50 liraydı. Kaşar 50 liraydı. Et yağı 70 liraydı kilosu. Şu an
700 lira.
2020'de kurban kestim 1000 liraya. Şu an 30 bin lira ortak. 5 yıl içindeki deflasyona bak. Yani çeyrek ne kadardı? 2020'de şu an kaç para?
7000 lira zannediyorum.
Yani 7 bin lira. O zaman ne kadardı ki? 280 lira falandı yani. Hani her yıl üstüne 1250 lira zam gelmiş yani, düşünebiliyor musun? Çok bilmiyorum ama çok kötü yani ülkenin durumu. Dünyada en pahalı ülkelerden biri olduk. Aşırı derecede. İnsanlar çok zor geçiniyor. Hele şu Antalya'ya bir senedir Antalya'da yaşıyorum. Sakarya'da yaşıyorum normalde. Bu Antalya'da hani sıcak bir şehir. Yaz çok uzun, evet yaz çok uzun ama sokakta yaşayan insan o kadar çok ki evsiz barksız.
Turizm memleketi.
Yani sokakta yaşıyor insanlar. Çünkü kira ödeyemiyor. Artık sokak bulsa çimende, sahilde, parkta uyuyor insanlar. Evsiz yani. Bu kadar çok değilmiş. 5 sene içinde daha çoğalmış yani. Bilmiyorum. Söyleyeceğim şeyler bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Ekonomi güzel gidiyor. Gençler pek beğenmiyor, ben de dahil. Dayılara sorarsanız mükemmel. Ama değişiyor. Ben memnun değilim ekonomiden.
Çalışıyor musun? Okuyor musun?
Çalışıyorum. Okulu asgari ücret yetmiyor.
Ne kadar alıyorsun?
3 kişiyiz evde. Tek başına geçindirmeye çalışıyorum. Ama gene yetmiyor. Kredi kartlarını takla attıra attıra geçinmeye çalışıyoruz. Çok zor yani.
Nasıl düzelir? Ne yapalım?
Nasıl düzelir? Çok zor şu anda. Bir anda olacak bir şey değil. 5-10 yıl içerisinde belki. Ama
Zaman lazım.
kesinlikle zaman lazım. Şu an pek mümkün görünmüyor ama.
Şu anki iktidarla sizce düzelir mi bu? Yoksa yeni bir iktidarın gelmesi mi düzeltir?
Bence gelmesi şart. Fazla oldu.
Değişiklik.
Evet, fazla oldu. Yeterince fazla oldu. Bence gelmesi şart. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
Hiç biliyorsunuz zaten. Niye memnun olalım bu hayatta? Nasıl?
Az önce abla çok memnunuz deyip geçti.
<laughs> Ona ne bakıyorsunuz siz? Ne demek? Herkes öyle söylüyor. Ne alakası varmış? Nasıl memnunmuş?
Az önce de bir abiyle abla vardı. Onlar da aynı.
Neden memnunlarmış? Ben size sorayım.
Ekonomi çok güzelmiş. Hayat şartları çok iyiymiş.
Çok güzel, öyle mi? Vallahi onlara göre öyle. Demek keyifleri yerinde. Etlerini yiyorlardır, butlarını yiyorlardır. Ben çok güzel görüyorum çevremizde olup bitenleri. Ben oldum olası zaten. Belli ediyorum kendimi. Belli değil mi? Ne olduğum. Söyleyecek hiçbir şey yok. Nefret ediyorum. Gerçekten nefret, nefret geldi. Gitsin ya, gitsin. Gitsin artık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel.
Geçinebiliyor musun?
Çok güzel geçiniyorum. Problem yok.
Tek başına mısın? Nasıl?
Yok, tek başımda değilim ama hep güzel. Problem yok. Beklememiz lazım.
Zamanla düzelecek mi sizce?
Evet, %100 düzelecek. Çünkü Alman olsun, her ülke olsun yavaş başladılar, o seviyeye yetiştiler. Biz kökü koymuşuk. Onun hayrını da göreceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Değiliz.
Emekli misiniz? Nasıl geçiniyorsunuz?
Emekliyiz ama çalışıyoruz.
Teşekkür ederim. Memnun musunuz ekonomiden?
Biz konuşmayalım.
Biz konuşmayalım.
Sıkıntı konuşmayalım.
Çok teşekkürler. Abi merhaba. Nasıl gidişat? Memnun musunuz ekonomiden?
Çok. O kadar çok memnunuz ki.
Emekli misiniz?
Emekliyim. Çalışıyorum aynı zamanda.
Nasıl yetiyor?
Emekliye yetiyor mu diye bir soru sormak biraz abes değil mi?
Tatil yapın emeklilikte. Gezin, dolaşın.
Tatil yapıyoruz. Kapalı yola geliyoruz tatil yapmak için. <laughs>
Bütün dükkanlar doluymuş. Alışveriş mağazalarında sıradan geçilmiyormuş.
Ya şimdi şöyle. Evet, bütün dükkanlar dolu. Yani şu an Türkiye'nin %20'si çok güzel para kazanıyor. Bu %20'si 85 milyonda ne yapar? 8, 16, 17 milyon insan yapar. Bu 16-17 milyon insan evet mağazaları dolduruyor, kafeleri dolduruyor. Ama geriye kalan yani çöpten bu mağazalar dolu diyen insanlar aynı zamanda çöpten ekmek arayan insanları hiç görmüyorlar. Yani şu an gidişat gerçekten çok kötü.
Burada da sokakta yatan çok fazla akşam.
Evet, maalesef öyle. Ama işte onları görmüyorlar. Yani Allah perde indirmiş gözlerine. Sadece işte yok işte mağazalar dolu, işte yol yapıldı, hastane yapıldı. Ya devletin görevi zaten benden topladığı vergi zaten vergi dairesinde yazıyor. Sizden toplanan vergiler size elektrik, yol, su olarak geri dönecektir diye. Devletin asli vazifesi bu. Yani bu bir lütuf gibi sunulmayacak. Biz o insanları oraya bize hizmet etsin diye seçiyoruz. Doğru mu?
Benden alındığına göre bunlar da yapılsın.
Yani o paralar zaten bizim paramız. Artı ben bu sene, <clears throat> geçen sene Ankara'ya bayramda annemi ziyarete gittim. Bu bayram gidemedim. Her tarafa radar kurmuşlar. Ankara'ya giderken 58 ile ceza yedim. Gelirken 56 ile ceza yedim.
Gitti emekli maaşının yarısı.
Yani bana verdiği 4000 lirayı tekrar Ankara'ya gidiş gelişte yoldan aldı. Bu sefer cesaret edip gidemedim. Cezaları arttırdılar. Her tarafa radar kurmuşlar. Yani artık bir de radarları saklıyorlar. Halka tuzak kuruyorlar. Yazık günah yani devlet halkına şey kurmaz.
Tuzak kurmaz.
Kurmaz. Yani artık bu işe bir çözüm bulmaları lazım.
O radara girip para ödeyen insanlar hepsi yani ortalama diyelim ki 30-35 bin lira maaş, hani asgari ücreti geçtik, 30-35 bin lira maaş. Bu zaten ilk kere üç kere radara girdiği zaman zaten 10-15 bin lirası gidiyor. Kiralar bir taraftan, marketler bir taraftan. Yani devletin buna bir çözüm bulması lazım. Bütün her şeyi yani vergi ve cezalarla devlet kasası doldurmak için uğraşılmaz. Üretim yapması lazım, istihdam yapması lazım. Yani bilmiyorum, artık biraz düşünmeler lazım. Ya yukarıdakiler halktan iyice koptu, halkın bu durumunu bilmiyorlar gerçekten. Ya da ne olursa olsun deyip artık bırakmışlar, işin altından
Bilmezlikten geliyor.
Radar cezaları da maalesef can güvenliğimizi korumak için değil, kasalarını doldurmak için.
kalkamıyorlar. Kesinlikle değil, evet.
Kazaları gösterdiler. Şu kadar kaza oldu, bu kadar kişiler öldü falan diyerekten. O yüzden yaptık diyorlar.
Yine olmuş, bir sürü kaza olmuş yine, ben takip ediyorum. Yani her gün kaza oluyor. Bu radarla ilgisi yok ki bunun. Yani şu an şoförlerin birçoğu parayla ehliyet alan insanlar. Yani alkol alıp, sorumluluk sahibi olmadan alkol alıp trafiğe çıkanlar, parayla ehliyet alanlar, ehliyet alır almaz trafiğe çıkanlar. Bu insanlar yani kazaya sebep veren bunlar. Artı bir de halkımızın psikolojisi iyice bozuldu. Kimsede sabır kalmadı.
Tahammül kalmadı.
Bunlar da trafikte etkin kazalar için etkin sebepler. Yani şeyi düzeltmesi lazım, geçim düzeltmesi lazım. Ülkenin yani halkın girdilerinin ucuzlaması lazım. Mazotmuş, elektrikmiş. Ben hiç elektrik klima açmadan geçen ay 2800 lira para geldi. Yani yazık, günahtır. Yani bir eve 2800 lira para gelir mi? Sesimiz çıkıyor mu? Çıkmıyor. Gidecek bir yer yok. Şikayet edecek bir merci yok. Yani gerçekten şu an ülke yaşanacak halde değil ama maalesef ülkemizi seviyoruz. Bir yere gitmiyoruz. Ülkemize, mücadelemize devam edeceğiz.
İnşallah düzelir.
İnşallah düzelir. Ama bu sefer inşallah düzelecek. Artık bu yönetimin baştan gitmesi lazım. Yeni bir yönetim gelmesi lazım. Artık insanlar sokakta özgürce konuşabilmeli. Özgürce fikirlerini ifade edebilmeli. Demokrasi gelmediği sürece de hiçbir şey olmaz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.